Mutlak değer x sekizden küçük olduğuna göre x burada eksi sekiz ile sekiz arasındaki değerler olacaktır. Bunlar dahil. Reel sayı aralığı dediği için bu doğru parçasının uzunluğu on altı birim olur. Aynı şekilde x eksi ikinin mutlak değerini kaldırdığımız zaman küçük eşit sekiz, büyük eşit eksi sekiz olacaktır. Burada x'in ne olduğu önemli değil. Yine eksi sekiz ile sekiz arasında değer aldığı önemli. Sonuçta uzunluk sadece kayacağından dolayı yine on altı birim olacaktır. Yani buradaki bizim dikdörtgenimiz aslında karedir. Burası on altı, burası on altı olursa bunu içine alacak olan en küçük dairenin çapı şuradaki hipotenüstür, yani köşegendir. Burası da on altı kök iki olur. Yarı çapa baktığımızda bunun yarısı olacağı için sekiz kök ikidir. Dairenin alanı istendiği için pi çarpı r kare olur. Pi burada dursun. sekiz kök ikinin karesini aldığımızda sekizin karesinden altmış dört, e, kök ikinin karesi iki olur. Çarptığımızda yüz yirmi sekiz gelecektir. Doğru cevap E seçeneğidir.